Arkadaşlar merhaba, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda e, bu Çin malı matkap bataryasının pillerini yenileyeceğiz. Kendisinin şarjı çok az gittiğini söyledi arkadaşım. Bir arkadaşıma ait. Şimdi makine ucuz olduğu için çıkma piller kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi hepsi test edilmiş. Ve e, hepsi aynı derecede şarja sahip olsun diye, voltajları aynı olsun diye hepsini tekrardan şarj ettim. Piller görünüyor mu bilmiyorum. Samsung I N R on sekiz altı yüz elli yirmi beş R matkaplarda kullanıma uygun piller. Bunda yirmi dört volt yazdığına da bakmayın. İçerisinde üç tane pil var. on iki voltluk bir batarya. Şimdi pilimizi sökelim. Gördüğünüz gibi üç adet pil var. Ve bu piller daha önceden değiştirilmiş. <clears throat> Kullanılan piller yine Çin malıymış. Evet. Pilimizi söktük. Şimdi e, B M S'imizi yerinden ayıracağım. E, şu lehimleri vesaire tazeleyeceğim ben. Evet arkadaşlar, şimdi B M S'imizi temizledim. Buradaki nikel şeritleri falan çıkardım. Bunların uçlarını temizledim. Şimdi pil yerleşimimiz şu şekilde olacak. Ee, biraz garip. Şimdi bu B M S bu şekilde durduktan sonra ilk pilimizin <clears throat> artısı bu tarafa gelecek. B artı kısmına. Sonrasında artı eksi artı eksi şeklinde gideceğiz. Şurada e, B eksi burası, yalnız şu kablo B eksi. Kırmızı renk biraz sizi yanıltabilir. Bu B eksiye gelecek. Onun dışında e, her şey aynı. B eksi bu beyaz kablo B bir şu iki pilin arasına gelecek. E, şuradaki B iki zaten direkt şerit buraya geliyor. B ikiye buradan bir B iki vereceğiz. Buradan da direkt şeridin ağzını buraya vereceğiz. B artı olacak. E, bu şekilde. Şimdi puntalama işlemimize geçelim. Şu şekilde bundan yardım alalım.
Ben şimdi punta makinemi ayarlayayım. Evet, ilk bağlantımız B bir bağlantısı. Evet, B bir bu şekilde bağlandı. Şimdi B ikiyi bağlayacağız. Hemen şuradan şeridimizi koyalım. Evet, şimdi B iki ile bağladık. Artık bir on iki voltluk batarya grubumuz var. Ee, şimdi B M S'imizi olduğu yere yerleştirdiğimizde bu şekilde. Şimdi buradan şöyle netleştirelim. Şimdi buradan B artımızı alacağız. Ee, B artı için şu artının içerisinden bir nikel şerit geçirmemiz gerekiyor. Şimdi onu hızlıca ayarlayalım. Geçecek şekilde. Yani nikel şeritleri de geçirdim. Böyle. B M S'i de vidaladım. Bu kart hazır. Yalnız şuradan B eksiği bağlamanız için ve şuradaki B birin bağlantısını yapmanız için şuralara nikeller çıkaracağız. Yani bunlar pilin direkt üzerine değil de şuralara lehimlenecekler. Kısa e, birer şey puntalayalım hemen oraya. Nikel. Şöyle <clears throat> şu kadar yeterli olur. Evet, bunu yaptık. Şunu da artının üzerine tekrar yapalım.
Evet. Şimdi <clears throat> pilimizin son durumunu hep beraber bakalım. Şurası B eksiydi. Şöyle pilimizi koyduğumuz zaman yerine. Evet. Burası B eksiydi. Burası B bir'di. Gördüğünüz gibi. Şimdi B bir bunun üzerine lehimlenecek. Burası B eksi. Bu B eksinin üzerine lehimlenecek. Şurası şimdi pilimizi buna puntalayacağız, B eksiyi. Şurada B artıyı puntalayacağız. Ve pil grubumuz inşallah bir hata yapmadıysak çalışacak. Şimdi şuraya dönelim. Şunun fazlasını keselim. Evet. Şimdi artımızı puntalayalım. Tabii onun da fazlasını keselim unutmadan. Tabii makasınız böyle metal uzun uçluysa ucuna dikkat edin arkadaşlar. Kısa devre yapabilirsiniz. Şimdi hemen lehimimizi yapalım. Evet. B eksimizi lehimledik. Şimdi B artımızı güzelce lehimleyelim.
Şimdi en son B iki demiyoruz. Bakalım her şey yolunda mı? Evet, gördüğünüz gibi pilimiz tam dolu olarak çıkış veriyor. Ee, isterseniz bir voltajını da ölçelim. Evet, videoda görüyorsunuz on iki nokta elli yedi volt, on iki nokta altı volt tam dolu görünüyor. Evet. Evet arkadaşlar, <clears throat> videomuz bu kadardı. Bataryalarımızı değiştirmiş olduk Samsung çıkma pillerle. Kendi bataryalarından çok daha uzun gideceğini düşünüyorum. Arkadaşıma da hayırlı olsun olmasını diliyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.